Bak şu partinin bir yerinde bir kırmızı dokuzlu çekersem ben bu kafayı atarım. <laughs> Şimdi ne isteyelim? Bir kırmızı yedili <laughs> çekersek bokunu çıkarayım mı? Bir kırmızı yedili çekersek ben bu kafayı atarım. Bir kırmızı yedili diyorum. Bir kırmızı. <laughs> Oğlum nasıl oluyor lan bu? Atamadım. Arkadaşlar merhaba. Canım Sıkılıyo kanalına hoş geldiniz. Bugün dört el katlamalı bir masaya girdik. Ee, el kötü geldi. Sohbet kıvamında devam ediyoruz. Evet Hasan. Lanet olsun böyle sisteme. Aynen. Bakıyoruz. Belki bir yirmi bir şuradan desek. Böyle ne yapıyor? on beş, yirmi iki de öyle yapıyor. yirmi iki de açtırmaz, yirmi bir de açtırmaz. Bize iki taş lazım. Neresi gelebilir? Bizim minimum iki taş, iki yararlı taş çekmemiz lazım arkadaşlar. Baktık. Oo. Oo. Ben umutlandım. Mikrofon açık mı diye baktım da. Ben umutlandım açıkçası. Bir sarı üçlü gönder. Açmayan şerefsiz. Kırmızı üçlü değil oğlum. Siyah dörtlü zaten gelse açıyoruz. Şunu gönderelim. Bir Ergüncüm. Bir sarı üçlü rica edeceğim. Bir sarı üçlü rica edeceğim senden canım. Bak siyah dörtlü gitti. Açma Süleyman. Ergüncüm sarı üçlü. Birli attı. Birli çekti demek ki. Yapma be. İş sıkıntıya girdi. Ne yapacağız şimdi? İş çok sıkıntıya girdi de. Mecbur. Mecburiyetten korka korka beşli atacağız. O da alacak. Ne yapalım? Çünkü neden? dört çift oldu. Aynı zamanda. yüz on sekiz. Tık kaldık. Tık diye kaldık. Bizi sadece siyah dokuz, şey kırmızı dokuz ve mavi on bir açtırır artık.
Ee, kendine taş getirmek için Süleyman'ın türlü oyunları. Getirdi zaten de kendine şu an. Şimdi biz ne çıkmazındayız? Açacağız. Açarak başlayacağız. Mecburuz. Ama yerden ne gelecek onu da inanılmaz merak etmiyor değilim. Üçlünün çifti çıkmamış. Altının çıkmış. Al ya tamam. Hasan açmış ya. Ya abi ben bunları niye takip etmiyorum ya? Kimin açtığı sıra bendeyken niye gözükmüyor abi? Bu silde sistem beni çıldırtacak ya. Abi bana sıra geliyor ve kimin açtığını göremiyorum ya. Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Sıra bendeyken göstersene abi, ben ona göre taş atacağım ya. Ben aklımda mı tutacağım kim Hasan mı açmış, Süleyman mı açmış ya? Neyse. Süleyman bize bayağı bir işlek. Süleyman kafamıza attı taşı. Süleyman duman etti bizi. Bir on üçlüye ve bir kırmızı on birliye bu iş tamam arkadaşlar. Bir kırmızı on birliye çek. Çekemedik. Bir kırmızı on birli, bir on üçlüye babamı bile düşünmeden açarım. Tak diye gönderirim. Aç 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 aç. Sat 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 yaparım. Bu Süleyman bize fırsat vermedi ki amına koyayım. Süleyman cayır cayır gidiyor. Kötü oldu. Hasan Süleyman'a taş kaptırdı değil mi? Biz de açan adama taş kaptırmamak için mücadele veriyoruz. Bir sonraki el bir tane daha yarar taş çekiyorum ve açıyorum. En azından amortiye oynayalım arkadaş. Baksana. Zaten bir saniye kim? Ergün. dört yüz yedi. Onun pek bir ihtimali kalmadı. Bizim de amortiye oynamamız için bir yarar taş çekiyorum ve artık açıyorum.
Ve ben öteki geri zekalılar gibi yüksek atmıyorum. Niye? Ben çünkü oynamayı böyle oynanır yani. Oynamayı bilmek derken hani artistik taslamayayım da adam açmasın diye küçük atılır. Yani bu çok basit bir şey yani. Açtın bütün büyükleri adamı açtırıyorsun. Başka hiçbir şey yapmıyorsun. Bak yine aynı on üçlüden çekecekmişiz. Bir perde yapacakmışız. Şu on üçlülerin birini de aşağı indirip dünyanın sayısını açabilirmişiz. Ama belki birilerinin önünü kesmişizdir ya. Açtırmamışızdır yani. Hasan'ı falan. Şimdi bakıyorum çifti çıkmış. Sarı dokuz çıkmamış. beş çıkmamış. Bana bir taş at da bana da yetişsin be. Siyah altı bile atsan alacağım. Atmadı. Mecbur beşi göndereceğiz açmasın diye. Bak Süleyman, büyük taş çıkma elinden. Milyonlarca coin yapmışsın. Tamam, Ergün'ün işi bitti, açamaz. Ergün'ün işi bitti arkadaşlar. Ya bir kere de güzel el gel be. Bir kere de güzel el gel be. Niye böyle yapıyorsun? Kurban olduğumun. Kurban olduğumun niye böyle yapıyorsun? Bir de biz sevinelim be. Ha? Olmaz mı kardeş? Ver onluyu. Olmaz. Götümüze mi sokacağız bu yediği ya? Ver onluyu. Ya bu ne arkadaş? Bu ne ya? Ee, şimdi bize ne lazım? Bir kırmızı on bir, bir mavi on. Hasan açtı. İyi lan Hasan, nasıl on üçte atmadın ya sen? Çok merak ediyorum. Nereden esti sen? Mavi üçlü attın. Yani adamı açırmamak için falan bir şeyler yaptın ya. Çok şaşırtıcı ya bu hareket. Güzel, çok güzel bir taş. Ben birinin eline sallarken, hani böyle söverken güzel taş çekiyorum. Bak gitti yine yukarı. Yukarı yukarı taş attı.
Birilerine söverken güzel taş çekiyorum. Şimdi kime söveyim? Çekerken. Yine Hasan'a söveceğim ya. Sana ayar oldum çünkü. Bak Süleyman'ı görüyorsun. Çift atmış iki açıyor, atıyor. Hem de Ergün'ün hiçbir tehlikesi olmamasına rağmen. Senin ben Hasan gibi, tüh be, rengini <laughs> tutturamadım. Hasan Keramını al Hasan. Torba basan Hasan. Al. At şimdi çift çıkmamış bir şey at, adam bana taş yetiştirsin. Açamadık ama açamadım, açamadım, açamadım yer, açamadım. Dur ya. Açamadım. İşler kafaya gitmezse bir halt olmaz arkadaşlar artık. Mecbur kafaya gideceğiz ve bak söylüyorum. Bir kırmızı dokuzlu çekersem kafa atarım. Bak şu partinin bir yerinde bir kırmızı dokuzlu çekersem ben bu kafayı atarım. <laughs> Ben bu kafayı atarım. Ben bu kafayı atarım. Şimdi ne isteyelim? Bir kırmızı yedili <laughs> çekersek bokunu çıkarayım mı? Bir kırmızı yedili çekersek ben bu kafayı atarım. Bir kırmızı yedili diyorum. Bir kırmızı. <laughs> Oğlum nasıl oluyor lan bu? Atamadım. İlginç olmuyor mu ya? Her gün de kırmızı yedili attı ya. Oğlum nasıl oldu lan bu? Kahin miyim lan ben?
Allah Allah. dokuzlu dokuzlu onlar per sekizliler değil. Al, al aç. Benim ikinci olma şansım çok zor. Bitmek zorundayım. Hasan'ın açmaması bana yetmiyor. Açsın, işlerlerimizi görelim. Sekizli. Hmm. Bir sarı altılının oraya işlersek şöyle burası teke düştü. Bir kırmızı dörtlü rica ediyorum Ergün. Ergün bir kırmızı dört. Ne olur. Ne olur Ergün, bir kurbanın olayım Ergün. Bir kırmızı dörtlü. Bak geri zekalı gibi atma yüksek yüksek ya. Aptal herif. Aptal herif. Geri zekalısın Hasan. Geri zekalısın. Bak yakından da ifşa ediyorum. Hasan Emice geri zekalı. Ortalığı işlekten düşürdü. Ver be bir dörtlü be. Ver bir dörtlü. Ananı avradını sikeyim. Ananı avradını sikeyim. Senin ananı avradını sikeyim. Bir kırmızı dörtlüye, bir üçlüye. Anasını sikiyordum ortalığın ya. Bir kırmızı üçlüye, bir şey, bir kırmızı dörtlüye, bir üçlüye anasını sikiyordum ortalığın ya. Tüh! Amına koyayım.